Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu'nun değerli başkan ve değerli üyeleri,
Mister President and dear members of the Board of Trustees,
rektör yardımcılarımız,
dear Vice Rectors,
saygıdeğer akademisyenlerimiz,
dear faculty,
Doğu Akdeniz Üniversitesi iki bin on beş iki bin on altı Akademik Yılı Bahar Dönemi Mezuniyet Töreni iki bin on altı Akademik Yılı Bahar Dönemi mezunlarımızı alkışlarla alana davet ediyoruz.
We now proudly invite pride for us as they will now reach different corners of the world and represent us with their E M U.
Ve değerli mezunlarımızı sizleri de yerlerinize davet ediyoruz. Bahar dönemi mezunları adına öğrencilerimizin konuşmaları.
Speech of our graduates,
Sembolik ağaç dikimi.
symbolic tree planting ceremony.
Doğu Akdeniz
Değerli arkadaşlarım, bugün buradan bir üniversite mezunu olarak ayrılırken sahip olacağımız bu yeni statünün bize katacağı artıların heyecanını yaşamanın yanında üniversite mezunu olmanın bize yüklediği öncelikle kendi halkımıza, daha sonra tüm insanlığa karşı olan sorumluluklarımızın bilincinde olmalı Yaşamımızın her anında bu sorumluluklarımızı yerine getirirken benimseyeceğimiz ilkeleri saptamalı ve bu ilkeler doğrultusunda hareket etmeliyiz. Maalesef önceden olduğu gibi günümüzde de ilkeleri olmayan ya da ilkelerinin dayanağı insan onuru, insan hakları, eşitlik, hakkaniyet ve hukuk olmayan nice üniversite mezununun icraatlarının kötü sonuçlarıyla karşı karşıyayız.
Fakülte ve yüksekokul birincileri olarak mezunlar adına
This ceremony symbolizes our care and respect to nature and the environment.
Her diploma töreni Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin her çalışanının ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her vatandaşının önemli bir gurur vesilesidir. Birçok farklı kültüre ev sahipliği yapmak, dünya değerlerinin daha iyi anlaşılmasına katkı koymak ve başarılı meslek sahipleri yetiştirmekten dolayı bu haklı gururu yaşamaktayız. Bugün huzurlarınızda elli dört farklı ülkeden iki bin altı yüz yetmiş dokuz mezunumuzu doğal elçilerimiz olarak yolcu edeceğiz ama onlardan ayrılmayacağız. Erdem, bilgi, gelişim kavramları ile donatılmışlardır.
otuz yıllık bir başarısı olan bir üniversite, kırk altı bin üzerinde mezun olan bir üniversite, hiç tereddütsüz tercih nedeni olan işte esas övgü ve gurur olan budur. Vakıf Diyanet Kurulu olarak öncelikle hedefimiz yüksek standartlarda kaliteli bir eğitim ortamında öğrencilerimizi mezuniyete hazırlamak ve onları takım çalışması yapabilen, sorgulayıcı, değişimlere açık, alanlarında araştırma yapabilen, çevresine duyarlı bireyler olarak yetiştirmeyi sağlamaktır. Bugün Türkiye ve dünya çeşitli ülkelerinde bulunan mezunlarımızın başarılı çalışmalarını gururla izliyoruz.
Sevgili öğrenciler, aileleri, bugün bu akşam gerçekten çok güzel, muhteşem bir ortam. Aranızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tabii ki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi adımlarını atarken ben on beş yaşındaydım. O yıllarda Yüksek Teknoloji Enstitüsü ismiyle yola çıkmıştı. Fakat bizim lisede henüz lise yıllarımıza denk geliyordu. Tercih edilen bir noktası yoktu. Yani arkadaşlarımız arasında konuşurken herhangi bir şekilde bir üniversite olarak kabul edilmiyordu. Dolayısıyla herkes Türkiye'deki ve yurt dışındaki üniversitelere gitme durumundaydı.
Aradan otuz yedi yıl geçti. Şimdi bakıyorum biz ellili yaşlarımızı geçtik, gidiyoruz. yüz ülkeden öğrenciler burada. kırk ülkeden öğretim görevlileri burada. Binlerce öğrenci, büyük bir gurur tablosu. Bunu duygularla ifade etmek mümkün değil. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bireyleri olarak biz, politika, diğer konular bir tarafa, bundan büyük bir gurur ve memnuniyet duyuyoruz. Nice otuz yedi yıllara yol almasını temenni ediyorum. Nice yüz yerine daha çok ülkeden öğrencilerle mezun vermesini, öğretim yapmasını diliyoruz. kırk değil daha fazla ülkeden öğretim görevlilerinin burada bulunmasını istiyoruz. Ve Doğu Akdeniz Üniversitesi göz bebeğimiz, eğitimimizin, üniversitelerimizin amiral gemisi olarak yoluna büyük bir gururla ve güvenle devam etsin istiyoruz.
Sevgili öğrenciler, sevgili veliler, değerli konuklarımız. Hepiniz şu anda mezunlarımız ellerinde diplomalarla yeni bir kapıdan içeri girmek üzereler. Hepinizi kutluyorum. Bu yolda başarılar diliyorum. Ama şunu unutmamalıyız ki çok iyi eğitimler aldık fakat evrensel değerler hep ilkemiz olsun. Çünkü bugün yirmi birinci yüzyılda maalesef dünyamız insanlığın arzu ettiği bir dünya değil henüz. Savaşlar devam ediyor, şiddet devam ediyor, göçler devam ediyor. Bunun için evrensel değerleri ilke edinirsek, insana saygı, insan haklarına saygı, empati kurarsak daha güzel bir dünyaya ulaşacağız.
Mühendislik Fakültesi ve İşletme ve Ekonomi Fakültesi programları birincileri şu anda ödüllerini ve diplomalarını alıyorlar.
Outstanding students from the Faculty of Business and Economics programs are receiving their awards and diplomas. Sanaz Tekrani Payan.
Mehmet Tel, Eğitimde Bilgi ve İletişim Teknolojileri.
And for Information and Communication Technology, Olaimika Emmanuel Olarinwa, Abu Fazıl Mahdavi Asıl, Mohsen Mortazavi, Mohammed Mehdi Ranjbar, Parisa Shayan.